I was waiting till the sky was falling. Held my breath till every single star had a light. Oh my my, I never saw it coming. Didn't think you'd wake me with a kiss. I was used to.
Astrodinamik'ten herkese merhaba. İlk bölümde frekansları konuşmuştuk. Astrolog, aile danışmanı Figen Cengizoğlu ile birlikte yine bugün de gezegenleri konuşacağız. Gezegenler bizi nasıl etkiliyoru konuşacağız. Organlarımızı özellikle nasıl etkiliyor? Dolunay vakti, güneş tutulmaları, ay tutulmaları bizim üzerimizde nasıl bir enerji bırakıyor? Bunları konuşacağız. Öncelikle hocam hoş geldiniz. Nasılsınız?
Hoş bulduk. İyiyim. Sen nasılsın canım?
Ben deyim, çok teşekkür ederim.
Geçen haftaki program bayağı ses getirdi.
Şimdi kesinlikle frekanslar o kadar önemli ki özellikle verdiğiniz o fırsat eğitimleri de büyük fayda sağlamış. Herkes dua ediyor. Çok da güzel oldu. Şimdi frekansları konuşmuşken son birkaç gündür özellikle kendimde de fark ediyorum.
Elhamdülillah.
Baş dönmesi, mide bulantısı, ishal özellikle bir halsizlik, kötü hissetme durumları yaşanıyor. Bunun bir anlamı var mı şu an yani yaşadığımız bir durum içerisinde?
Şimdi e, evet, bu şikayetlerle doktora başvuranlar da var.
Hı hı.
Bunun tıbbi olan kısmı da var.
Hı hı.
Yok değil. Ki gerekli zaten tedavileri doktorlarımız uyguluyor ama genel bir frekans saldırısı var.
Evet.
Deccali dediğimiz.
Hı.
Bu saydığım belirtiler var ya, sinirlilik hali, birden e, ciddi derecede evliliklerin birdenbire kopma hali, e, mide bulantısı, affedersiniz kusma, affedersiniz e, dışkıda bir ishal durumu.
Evet. Hı hı. Hı hı.
Bunların hepsi bu frekans saldırısından kaynaklı.
Hı.
Genel olarak yayıldı.
Peki ne yapacağız?
E,
Yani böyle bir saldırı var. İnsanlar bu belirtileri gördü. Ne yapmaları gerekiyor?
şimdi burada ilk yapacakları iş bir tanesi, en önemlisi, önce bedeni bir aurayı bir güçlendirmek gerekiyor.
Hı hı. Hı hı. Hı.
Beden ve aura güçlenmezse ciddi derecede bu frekansın etkisine girebilirler. Ne yapmaları lazım? Ee, sirkeli su duşu ama antiparantezi var.
Evet.
Normal bir sirkeli su duşu değil.
Hı.
Şöyle bir sistem veriyorum. Bunu yapsınlar, bana da çok dua edecekler. Hatta yapabiliyorlarsa ayda bir kere devam etsinler buna. Ee, bir bardak organik sirkeye, geçen hafta söylemiştim ama bunun devamını getirmemiştim herhalde, öyle hatırlıyorum.
Hı hı. Evet, evet, evet.
Bir bardak organik sirkeye, bu el yapımı olacak, kesinlikle fabrikasyon olmayacak. Çünkü fabrikasyon olan sirkenin asitik seviyesi yüksektir.
Hı hı.
Mideyi ciddi derecede etkiler. Bir bardak organik elma sirkesine abdestli bir şekilde on bir tane ayetel kürsü okuyacaklar ve bunu içecekler.
Evet.
İçtikleri an kusma hissiyatı gelecek. Kussunlar. Eğer kusamazlarsa kusana kadar su içecekler.
Bu herkeste olan bir şey mi yoksa bu etkinin altında olan kişilerin yaşadığı bir durum mu?
Herkes de yapabilir ama etki altında olan kişilerin yapması onların bu dönemi daha rahat atlatmasına vesile olacak.
Hı. Hı hı.
Çünkü hani bende bir şey yok, ben rahatım, niye yapayım ki?
Hı.
E, bu yani Etki altında olan insanların yapması onları ferahlatacak.
Şimdi ne yapıyorduk hocam? Ee, sirkeli su.
Evet.
Elma sirkesi ama organik olacak.
Evet.
Ee, sonrasında Ayetel Kürsi okuyorduk üzerine değil mi o suyun?
Evet, on bir tane Ayetel Kürsü'yü okuduk, içtik.
on bir tane. Evet.
Kusma hissiyatı geldi, kustuk. O negatif enerjiyi attık.
Hı hı. Hı hı.
Frekansları mideden çıkarıp dengeleme sistemine geçmemiz gerekiyor.
Evet.
Daha sonra eğer ki kusamazsak, antiparantez, eğer ki kusamazsak kusana kadar su içeceğiz.
Hı hı.
Kusana kadar su içerken de Nas, Felak surelerini okumayı ihmal etmiyoruz. Sayı vermiyorum, okuyabildikleri kadar okusunlar.
Evet.
Suyu da içtiler, gene kusamıyorlar çünkü yaşadığımız bir durum. En son parmak atmalarına izin veriyorum. Bunu yapsınlar.
Hmm.
Çünkü o enerjinin bir dışarıya çıkması gerekiyor. Kustular. Eninde sonunda kusmak şart. Kustular. Bir saat sonra üç litre sirkeye, organik olması önemli değil, fabrikasyon olabilir. üç litre sirkeye iki yüz elli gram ince çekilmiş kaya tuzu. Bunu ekleyecekler. Kovanın bir kenarında, kovada bunun karışımını yapacaklar.
Evet.
Bir kenarda bekletecekler. Daha sonra, e, önce normal duşunu alacaklar, gusüllenecekler. Peşine bu suyu sağdan sola, bakın bu çok önemli arkadaşlar. Sağdan sola, baştan aşağıya gelecek şekilde dökeceksiniz. Bu sizin deri gözeneklerinizi açacak. Deri altındaki negatif enerji frekanslarını temizleyip götürecek Allah'ın izniyle.
Hmm.
Bu da bir dengeleme sistemidir.
İnşallah.
Bunu da yaptınız, durulanıp çıkın.
Hı hı.
Aradan, e, hemen de peşine yapabilirsiniz ya da yapmayabilirsiniz de. Şimdi bu dengelenmiş frekansın bir de dua boyutu olması lazım.
Tabii, tabii.
Yani dua frekansını da eklemek gerekiyor korunmak amaçlı. Temizledin, frekansları attın. Şimdi artık korunma evresine geçmek gerekiyor.
Hı hı.
Ne yapacağız? Bin tane Ya Latif Celle Celaluhu, peşine de yüz tane Salavat-ı Fatih. Bunu Google'a yazsınlar, çıkıyor zaten.
Hmm. Evet.
Çok güçlü bir salavattır. Aurayı ciddi derecede yükseltir ve koruma enerjisini ciddi derecede yükseltir. Bunu da yaptılar. Peşine de iki rekat hacet namazı kılacaklar. Bakın bu hacet namazı çok önemli. Bu sistemleri yaptıktan sonra artık beden, zihin, ruh her yer temizleniyor. Ondan sonra bu hacet namazıyla istedikleri duayı yapsınlar, istedikleri ne varsa Allah'tan istesinler Allah'ın izniyle. O salavatın hürmetine ve Ya Latif esmasının hürmetine istedikleri şey önüne gelecektir. Benim arkadaşlara tavsiyem ayda bir kere bu sistemi yapsınlar.
Evet, inşallah, inşallah.
Çok rahatlayacaklar.
Yani şifa olsun diyelim.
Evet, amin.
Ee, bugünlerde dediğimiz gibi böyle bir saldırı var. Bu olmayacağı, sonraki zamanlarda olmayacağını da göstermiyor ki öyle bir dönemden geçiyoruz. Zor bir dönemden geçiyoruz ki hepimizin bunları yapması gerekiyor.
Maalesef.
Gül, e, yağı da yine önemlidir değil mi hocam? Frekansımızı yükseltmesi açısından bu anlamda onu da kullanabiliriz.
Tabii, tabii. Bir de farkındaysanız bakın dört beş gündür internetlerde ve telefonlarda ciddi bir problem var.
Hı hı. Evet. Doğru.
Bunların hepsi elektronik cihazlarda ciddi bir problem var.
Hı hı.
Bunların hepsi de bu deccali saldırılardan kaynaklı.
Hmm.
Eşyalar da etkileniyor.
Bunu soruyorlar. Sen hani şey yapmadan bunu da açıklayayım da.
Evet.
Şimdi peki bu cihazları ne yapacağız? Hepimizin elinde telefon var, Wi-Fi var.
Evet, evet.
E, işlerle güçlerle uğraşıyoruz.
Hı hı.
Arkadaşlar yapabiliyorsanız lütfen cihazlarınızı sirkeli suyla temizleyin.
Hmm. E tabii hani öyle foşur foşur <laughs> tabii bozulmasın iyice.
Yok öyle değil tabii ki canım. <laughs> Öyle değil.
Hı hı.
Yani hafif böyle sirkeli nemli bir bezle silin, kurulayın ama şey yapmayın.
Hı hı.
Hani durulama sistemine geçme.
Hı.
O sirke kalsın onun üzerinde.
Peki tütsüleme de olur mu? Adaçayı ve tütsüleme olur.
O da olur, o da olur.
Evet.
Tüsleme de olur.
Evimizin de bir köşesine sirkeli su koyabiliriz.
Aynen. Kesinlikle zaten evleri geçen hafta söylemiştim ya.
Evet.
Ev enerji temizliğini yapın, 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 yapın.
Hı hı.
Dışarıdan evet sen bunları yaparsın, e, iyisindir ama evdeki bir negatif enerji varsa, frekans olarak bir dengesizlik varsa eve girdiğin an yorgunluk, halsizlik, bitkinlik, sinirlilik, agresiflik, eşle olan uyumsuzluk, çocukla ilgilenmeme, kendi haline dönme falan fişman.
Hı hı. Hı hı.
Yani bir sürü negatif enerjiye gene maruz kalırsınız. Her yeri organize götürmek zorundasınız arkadaşlar.
Hı hı. Hı hı.
İş yeri olsun, ev olsun. Bu enerji temizliklerin artık şakası yok. Gerçekten ciddi derecede önem vermeleri gerekiyor.
Çok dikkat etmeliyiz hocam. Çok güzel oldu, girişte de bilgi vermiş olduk ki gezegenler konusu da yine frekanslarla bağlantılı konulardan bir tanesi.
Hı hı.
Şimdi gezegenler diyoruz, onların da frekansları var mı?
Tabii ki. Her gezegenin bir organla bağlantısı var bir kere.
Hmm.
İnsanın ruhu, zihni, bedeniyle bir bağlantısı var.
Hı hı.
E şimdi Merkür gezegeni zihin, e, gezegenidir.
Hmm.
Beyin ve bağırsaklara çalışır baktığımız zaman.
Evet.
Eğer sizin Merkür'ünüzde bir retro yani bir blokaj enerjisi varsa ya sizin beyninizle alakalı odaklanma ya da Allah muhafaza beyin hastalıklarına yatkın bir hale gelirsiniz ya da bağırsaklarla ilgili ciddi sıkıntılar çekebilirsiniz.
Hı hı. Hmm.
Bunların hepsinin var. Mesela tabii tabii Merkür.
Herkesle mi bağlantılı şimdi bu Merkür? Yoksa o astrolojik haritadaki kişiler işte, e, bir şu konumdaysa Merkür seninle bağlantılı da mı diyebiliriz?
Şimdi şöyle bir kişiye özel harita açıp da oradaki derecelere göre değerlendirmek lazım bunu.
Evet. Hı hı.
Bir de genel olarak hani herkese hitaben bahsediyoruz ya.
Evet.
Şu söylediğim herkese hitaben olan bir şey.
Hmm.
Herkesin Merkür gezegeni beynine ve bağırsaklarına bağlıdır. Ama kimisinde retro yapar, kimisinde sallıyorum Mars'la kare açı yapar, başka bir etki oluşturur.
Hmm.
O zaman tabii ki başka şeyler vermek gerekir.
Evet. Kesinlikle. Peki şimdi o zaman Merkür'den bahsetmişken, e, diğer gezegenlere de bir bakalım. Mars mesela hangi frekansta bizi nasıl etkiliyor? Ruhsal anlamda nasıl etkiliyor?
Şimdi Mars gezegeni biliyorsunuz savaş gezegenidir, mücadele gezegenidir.
Hı hı.
Aslında bir nevi Satürn gibi hayatı da öğretir ama o biraz çetin geçer Mars'ınki.
Hı.
Çünkü sürekli böyle tartışmalar halinde olabilir, sinir sistemini etkiler Mars. Bakın e, akrep burçları bundan çok etkilenebilir, dikkatli olsunlar.
Evet.
E, Mars gezegeni çetindir. O sinir sistemini etkilendiği zaman e, boyun fıtığı, bel fıtığı, sinir sıkışmaları, e, her türlü psikolojik hastalıklar bunlara yatkın hale gelirler.
Hı.
E, bunları tabii ki bir de yani diskalifiye etmek ya da dengeleyebilmek için hem taşlardan hem esmalardan hem dualardan yararlanmak lazım.
Mars'ı dengeleyen dualardan bir tanesi Nisa suresi okusunlar. Ciddi derecede dengeler Mars'ın enerjisini.
Hımm.
Esmalardan bir tanesi de daha sakin, daha stabil götürebilmek için Ya Halim, Ya Selam, Celle Celaluhu zikridir. Bunları yapsınlar. Taş olarak mesela rutin kuvarsı da kullanabilirler. Kuvars çeşitlerinden. Dumanlı kuvarsı da kullanabilirler.
Hı hı.
Bunlar da onun, e, yine dengeleyici ve sakinleştirici etkisini artırır.
Yani sinirli, gergin hissettikleri zaman, işte akrep burçlarından bahsediyorsak, Mars şu an beni etkiliyor mu demeleri gerekiyor.
Evet. Aynen öyle.
Hımm. O zaman da bu önlemleri al-, almış olacaklar.
Benim Mars gezegenimin frekansı şu an dengede değil.
Hı hı.
Ben o yüzden bunu yaşıyorum. Bunu dengeye getirmem lazım deyip bunları, tabii, tabii bu çok kısa bir bilgi ama daha derin detay bilgileri var.
Hımm. Tabii, tabii, tabii.
Bunları yapmaları gerekiyor.
Evet. O, diğer bir gezegenimiz Jüpiter.
Evet, çok güzel.
Nereye etkiliyor?
<laughs>
<chuckles> Eee, karaciğerimizi mesela etkiliyormuş, ruhsal anlamda da bizi etkiliyor.
Evet. Şimdi Jüpiter gezegeni aslında hep böyle, e, dışarıya vurması gereken enerjiyi vuramayan, boğaz çakrasında biriktirip oradan karaciğerine aktaran kişileri bağlar.
Hı hı. Hımm. Hımm.
Bunlardan bir tanesi terazi burcu.
Evet, ben <chuckles> terazi olarak.
<laughs> Herkesi dengede tutacağım, herkesle iyi geçineceğim, aman kimsenin kalbini kırmayacağım deyip hep burada biriktiren, daha sonra karaciğere aktaran ve karaciğer fonksiyon yani frekans bozukluğuna sebep olan bir durum bu Jüpiter'inki.
Hı hı. Hımm.
Aslına baktığın zaman gezegen çok güzel bir gezegen.
Tabii.
Denge gezegeni, yenilik gezegeni. Ee, ama ve lakin, e, terazi burçlarında maalesef bu farklı bir. Terazi burçları girdiği yerde mesela yenilik enerjisini çok çabuk tazeleyebilirler.
Hı hı.
Kendilerini çok çabuk geliştirebilirler. Bu açıdan güzel ama organlara baktığımız zaman eğer ki bunları yaşıyorlarsa hemen o boğaz çakrasıyla alakalı çalışmalara başlamaları gerekiyor ki karaciğer frekansını düzelsinler. Sadece karaciğer frekansını düzeltmeye yönelik bir şey yapamazlar. Çünkü buradan geliyor.
Evet.
Önce ifade etmeyi, insanları evet kırmadan da biz ifade edebiliriz, değil mi?
Ah, ah o özelliğimiz var ya.
<laughs> Yani burada tutmak, e, şey değil.
<chuckles> Hı hı.
Burayla alakalı da sağ ellerini kim olursa olsun sağ ellerini boğazlarına koyacaklar.
Evet.
Yapacakları iş şu. E, İnşirah suresi bir kere okuyacaklar. Peşine de yedi tane Fatiha suresi okuyacaklar.
Bunu her gün yapabiliriz o zaman.
Bunu her gün yirmi bir gün devam etsinler.
Hı hı.
Burada tiroid hormonlarını da düzeltir.
Evet, evet, evet.
Allah'ın izniyle biiznillah şifadır. Artı İnşirah suresiyle buraya okudukları zaman kalp çakrasıyla bir bağlantı oluşmaya başlar.
Hı hı.
Buradan duygular artık yavaş yavaş çıkmaya başlar.
Hımm.
Bir de şey, Hazreti Musa'nın duasını okusunlar. Rabbi şrahli sadri ve yesirli emri vahlül ukdeten min lisani yefkahu kavli diye.
Hımm. Ah, evet. Hı hı.
Bu Hazreti Musa'nın duası, bunu da okusunlar. Allah'ın izniyle o da şifa olur.
Masamda hemen duruyor zaten o.
Güzel.
<chuckles> Tesadüfen almışım hocam demek ki.
<laughs> Aa, demek ki bak.
Çok güzel. Ee, şimdi Satürn'e geçiyoruz o zaman.
Aa, <laughs> Satürn.
Satürn. <chuckles> Zorlu bir şey herhalde. <chuckles> Hmm.
Satürn eklemler.
E, Satürn yine sinir sistemi.
Hı hı.
Satürn bütün vücudun ana fonksiyonu olan bütün kemikleri, e, romatizmal hastalıklar, bunları tetikliyor.
Evet.
Şimdi Satürn'e, e, mesela Oğlak burçlarının yönetici gezegeni Satürn.
Hı hı.
Oğlak burçlarını geçen hafta da söylemiştik. iki bin on altıdan beri mahvoldular. Yeni yeni böyle bir kendilerini toparlamaya başladılar ama bunlar genelde mesela eklem ağrılarıyla şikayet, e, şikayete geliyorlar.
Hı hı.
Romatizmal hastalıklarla, psikolojik sıkıntılarla artık mücadele edecek güçleri kalmadı. Ciddi derecede güçlü bir burç ama o fiziksel olan ağrılar, e, bunları ciddi derecede etkiliyor.
Evet.
Ben özellikle hani bu duş sistemi dedik ya, bu duş sistemi muhakkak yapmalarını tavsiye ediyorum.
Hı hı.
Mesela normalde ayda bir kez yapılıyor ama bunlar ayda iki kez yapsınlar. Irsi de olabiliyor. Aileden gelen etkileri de ekstra üzerlerine alıyorlar ve Oğlak burçlar ciddi derecede bir sorumluluk da alıyorlar.
Hmm.
Bir de bunların her şeyi böyle dört dörtlük yapabilme, ama bu da dört dörtlük olsun şu da, ya yok öyle bir şey yok. Yani biraz kendilerini stabil bırakmaları lazım.
Evet.
Yapmıyorlar. Yapmadıkları için de Satürn gezegeni gidiyor geliyor başlarına vuruyor. Yani öğren artık, hırslanma, yapma, olmuyorsa bırak. Ama inatçı bir yapıları var maalesef. O yüzden
Yükselen burcu Oğlak olanları da ya da diğer burç etkiliyor değil mi?
etkiliyor, etkiliyor.
Hı.
Orada Satürn gezegeni sana bir şey öğretiyorsa, ya bu yanlış, tamam buraya gitme artık, buradan bu enerjiyi çek diyorsa çekmek gerekiyor.
Evet. Hı hı.
Ama onlar inatla iki bin on altıdan beri zorluyorlar şanslarını.
iki bin yirmi beş inşallah onlara güzel gelir diyoruz.
İnşallah, İnşallah.
Şimdi Uranüs, evet. Uranüs'e geldik. Sinir sistemimizi yine o da etkiliyor.
Etkiliyor. Yine Uranüs de sinir sistemimizi etkiliyor ama bu biraz mide sinir sistemini etkiliyor.
Hmm.
Diğeri psikolojik sinir sistemini etkiliyor. Bu biraz mide sinir sistemini etkiliyor. Eğer, e, midede yanma, gastrit tarzı dediğimiz kronik ama mesela doktora gidiyorsunuz, diyor ki evet midende gastrit var.
Hı hı.
İlaç veriyor, geçmiyor.
Evet.
Neden? Aslında bu Uranüs'ün ya retro yaptığından ya da frekansının bozulduğundan kaynaklı kişi bundan ciddi derecede etkileniyor.
Hı hı.
Ben bunun için, e, Uranüs gezegenin frekansını dengelemek için kişilere bir acve hurması diyorum, yiyin.
Hmm.
E, bunda sayı yok ama üzerinde de tabii yedi tane Fatiha okusun yesinler. Yine frekansı dengeler. Bir de kantaron yağı.
Hangi burçla bağlantılıydı Satürn?
Uranüs, e, Uranüs, Uranüs.
Aha, Uranüs, evet.
E, Uranüs genelde mide problemleri olan bir balık burcu, iki yengeç burcunu çok ciddi derecede etkiliyor.
Hmm.
Bunlar çok dikkat etsinler. Tabii diğerlerinin de etkilediği durumlar var. İşte açılara göre değişiyor ya bu kişiye özel.
Evet.
Ama en aktif olanlar bunlar. E, boğa burcunu da etkiler ama çok fazla değil. Yani vurur vurur geçer. Onlar biraz daha o konuda bağışıklık sistemleri de güçlü.
Evet.
Kantaron yağı içsinler her gün bir yemek kaşığı. O da yine o gezegenin hem frekansını dengeler hem de midedeki o sıkıntıyı çözmeye vesiledir inşallah.
İnşallah. Neptün bizi nasıl etkiliyor?
Neptün'ün frekansı aslında, e, vurup geçer.
Hmm.
Yani çok böyle derine indirir mi? Hayır, indirmez ama vurma zamanı bile, e, özellikle hangi burçlardan, e, Başak Burcu takıntı yaptırır.
Evet.
Ee, bir de şey, yine balık burcuna takıntı yaptırır.
Hı hı.
Kova burcunu da manevi enerjisini çok etkiler. Kova burcunun manevi enerjisini de e, şunu yaptırır. Kova burçları şimdi bana hak verecekler. E, ya evet ya hayır. Yani nedir bu manevi enerjide?
Hı hı.
Ya inanacağım ya inanmayacağım. Böyle bir ince çizgide kova burçları. E, inandıkları şeyin arkasında sonuna kadar giderler ve araştırırlar. İnanmadıkları şeye de kesinlikle asla katiyen inandıramazsınız. Böyle bir sistem.
Hı hı.
Bunların tabii bu enerjileri dengelemeleri lazım.
Tabii tabii.
Ee, çok önyargılı davranıyorlar çünkü bazen. Bu enerjileri dengelemedikleri süre içerisinde de kendileri bu bahsettiğim şeylerden etkilenirler. Yine bunlarda aktif olan eklem ve kas ağrıları, özellikle fibromiyoloji dediğimiz sırt ağrıları, bunlarda kadın erkek olsun çok aktif görünüyor.
Hı hı.
Sabit fikirliler, asla böyle bakmıyorlar, hep bu şekilde bakıyorlar. Bunlar için de muhakkak hücrelerinin yenilenmesi için Hucurat Suresi yaşları kadar okunması hem o gezegeni dengeler hem de vücuttaki hücrelerinin yenilenmesine vesile olur. Bundan da faydalanmış olurlar Allah'ın izniyle.
İnşallah.
Bir de Ya Şafi esmasını bol çeksinler.
Evet. Plüton frekansı bizi nasıl etkiliyor? Üreme, üreme organlarımızı mı etkiliyor?
Plüton zaten Satürn'le, evet. Şimdi Plüton zaten Satürn'le bir araya geldiği zaman eyvahlar eyvahlar eyvahlar.
Hı hı. Hı.
Yani Plüton Satürn bir arada olduğu zaman e, kadınlar da affedersiniz çocuk doğurma e, konusunda sıkıntı yaşayabilirler ya da üreme organlarıyla alakalı sıkıntı yaşayabilirler.
Hı hı.
Bu kadın erkek hepsinde geçerli.
Hı hı.
E, bunun için de İbrahim Suresi okumaları gerekiyor. O enerjiyi dengeleyebilmek için. Yine Ya Rahman Ya Rahim esmasını çekmeleri gerekiyor o enerjiyi dengeleyebilmekleri için. E, çünkü retro yaptığı zaman ciddi derecede kadını da erkeği de huzursuz ediyor. Çünkü, çünkü kök çakradan enerji çıkışı olmuyor. Orada bir blokaj var. Biliyorsun enerjiler kök çakradan çıkar.
Hı hı.
E şimdi kök çakradan çıkmayan enerji ne olacak? Tekrar tekrar yukarıya yukarıya doğru vuruyor. E, o yüzden bunları yaparak da orayı dengelesinler. Artı e, turkuaz taşı, bak orada da karşımda turkuaz taşını kullansınlar. Ya bileklik olarak kullansınlar ya evlerinin bir köşesine koysunlar. E, ya da ne bileyim turkuaz bir kolye taksınlar ki o enerji frekansını dengelesinler.
Hı hı. Renk de bu kısımda önemli, değil mi?
Tabii renk de önemli.
Hı hı. Şimdi güneş frekansını ve ay frekansını da konuşalım istiyorum ki güneş tutulması yaşandığı dönemlerde nasıl etkileniyor?
Hı hı. Hı hı.
Hangi burçlar daha çok etkileniyor?
Şimdi güneş tutulmasında şöyle bir sistem var. Tutulma olduğu zaman bizim insanlarımız <laughs> gidip Gökyüzü olaylarına bakmayı çok seviyorlar.
Hı hı. Bakıyoruz. Evet. Hı hı.
E, danışanlara diyorum ki sakın yapmayın. Bakın gökte ne olduğunu bilmiyorsunuz.
Hmm. Hmm.
Allah neleri değiştiriyor bilmiyorsunuz. Orada pozitif enerjiler de e, sirayet ediyor, negatif enerjiler de sirayet ediyor.
Hı hı.
Negatif enerjileri çekersiniz.
Hı hı.
Pozitif enerjileri çok çekemezsiniz. Auranız kaldırmaz. Ama negatif enerjiyi çok rahat çekersiniz.
Evet.
Tutulmalarda lütfen rica ediyorum gökyüzüne bakmasınlar. Tutulmalarda.
Güneşte, ayda fark etmiyor.
Güneşte de ayda da.
Hı.
Onun dışında tabii ki gökyüzüne baksınlar, güneş enerjisini alsınlar. Ee, güneş enerjisi yine kök çakrayı dengeler.
Hı hı.
Ee, güneşin olduğu vakitlerde özellikle sabah namazından sonra hava aydınlanıp güneş çıktığı zaman taksınlar kulaklıklarını, zikirlerini çeke çeke yürüyüş yapsınlar.
Hmm.
Yazın özellikle toprağa bassınlar, kırk bir Fatiha okusunlar. Bu güneş enerjisini ve güneş gezegeninin enerjisini dengelerler. Kalp çakrasını da dengelemiş olurlar. Allah'ın izniyle, biiznillah.
Evet, evet. İnşallah.
Bunu yapsınlar. Ayda da şöyle bir şey var. Ay duygusal olan kısmı bağlıyor. Ay tutulmasında değil ama normal e, ay çıkıyor ya.
Hı hı. Evet.
E, bir pet şişeyi çıkarsınlar, koysunlar.
Dolunay vakti. Hı hı.
Aynen bir pet şişe suyu çıkarsınlar camın önüne ya da balkona ay ışığını alacak şekilde koysunlar ama ağzı muhakkak kapalı olsun.
Hı hı. Hmm.
Kapalı olan e, su gene alır o enerjiyi. Suyun hafızası vardır.
Evet.
Yani hocam nasıl olacak falan demesinler.
Tabii.
Ağızlarını kapatsınlar muhakkak. O enerjiyi alsın ay. E, o suyu çoğaltabilirler ya da her seferinde yapabilirler.
Hı hı.
Ay tutulmasında içsinler.
Hmm.
Etkilenmemek için. Ayın normal zamandaki frekans enerjisini alsınlar suya. Ama o suyu tüketebiliyorlarsa her gün, her gün de yapsınlar, tüketsinler taze taze. Ama tabii içebilirler.
İçebiliriz yani o suyu.
Ee, ama dediğim gibi e, ay tutulmasında özellikle o sudan kenarda bulundursunlar ve ay tutulmasında içsinler.
Hı hı.
Dengeye gelebilmek için.
Evet. Çok güzel oldu. Hem taşlarımızı da ay, e, dolunay vakti temizleyebiliyorduk.
Hı hı.
Onu da söylüyorduk. Bir tane su koyacağız. O suyla hem yıkanabiliriz hem içebiliriz.
Her şey yapabilirler.
Evet ama ağzı kapalı olsun tabii.
Şey de var, ay tutulmasında selenit taşını muhakkak taşısınlar üstlerinde.
Hı. Selenit taşı.
Selenit çok önemli.
Hmm. Çok güzel olur, evet.
Ay tutulmasında, güneş tutulmasına da muhakkak akik.
Akik taşını yanında taşıyacağız.
Akik taşını muhakkak etkilenmemek için.
Bileklik olur, kolye olur.
Her şey olur.
E, cebimize de taşıyabiliriz.
Her şey olur.
Evet. <laughs> Her türlü kullanabiliriz. E, şimdi bu kadar hani gezegenleri konuşmuşken insanlar merak edecek. İşte bu gezegenler, e, ne olacak da bizim böyle sinir sistemimizi, organlarımızı etkileyecek? İşte retro zamanlarını mı takip etmeleri gerekiyor?
Şimdi retroyu da kendileri bilmiyorlar ki.
Evet.
Yani bilmiyorlar. Evet, takip edebiliyorlarsa etsinler.
Hı hı. Astrologların, ıı, söylemleri, yorumlarıyla.
Aynen. Yani bu astroloji olaylarını aslında takip etsinler.
Hı hı.
Ee, biz olalım, bir başkası olsun, hiç fark etmez.
Hı hı.
Bilgi her yerde aynı bilgi.
Tabii, tabii, tabii.
Retro dönemlerini takip etsinler. Bu verdiklerimizi o retro dönemlerinde muhakkak uygulasınlar.
Hmm.
Retroda şimdi tutulma gibi değil retro. Onların taşları da farklı. Genel bilgi verdiğimiz için retrolarda yapacakları taşlardan bir tanesi necef.
Evet. Hı hı.
Ee, diğeri rutinli kuvars olabilir ama e, pembe kuvars daha etkilidir. Pembe kuvarsı kullansınlar. Yine amatist çok etkilidir.
Her retroda mı yani?
Her retroda bu taşları sayıyorum, hangisini bulurlarsa.
Evet.
Bir de inci.
Hı hı. Hmm.
Yani bu dört taşı Allah'ın izniyle etraflarında bulundursunlar. Retro zamanlarında ya taksınlar ya taşısınlar.
Evet.
Bu dönemde o retro dönemlerini atlatmada onlara yardımcı olacaktır.
İnşallah hocam.
Tabii bu burçlara göre değişiyor ama haritayı açtığımızda değişir.
Hı hı.
Ben genel olarak söyledim.
Evet, evet. O yüzden dedim insanlar şimdi merak ediyordur.
Evet.
Haritamıza göre mi bakacağız yoksa genel retro hareketleriyle mi kendimizi bağdaştıracağız diye.
E şimdi biz astroloğuz, kişiye özel harita açıyoruz.
Hı hı.
Biz bunları insanlara farklı veriyoruz taşlarını falan ama e, şimdi genellemede takip ettiler.
Hı hı. Tabii.
<clears throat> Baktılar ki retro var. Bu dediğim şeyleri yapsınlar retroda.
Hı hı. Ne, hangisi fayda sağlar bilemeyiz sonuçta.
Aynen, tabii ki.
Şifa olsun ama bu en başta söylediğimiz çok önemli bir konuydu.
Hepsinin şifası var Allah'ın izniyle.
Frekanslar konusu. Orada da dikkat etmek gerekiyor. Frekans saldırıları var demiştik hocam.
Evet, evet.
Aman aman dikkat etsinler. Sizin eklemek istedikleriniz var mı bu arada?
Yani bu haftalık bu kadar.
Hı hı.
Daha bu konunun devamı var biliyorsun. Biraz heyecan.
Daha çok şeyler konuşacağız. <laughs>
<laughs> Biraz heyecan, güzel bilgiler gidiyor arkadaşlara.
Evet, kesinlikle.
Sen de maşallah çok güzel sorular soruyorsun.
Çok sağ olun. Sağ olun hocam.
İnsanlar da faydalanıyorlar. İnşallah bizlere de dua etsinler. E, haftaya daha farklı konularla yine frekans üzerinden gideceğiz.
İnşallah. Evet.
Çünkü
Merak ettikleri varsa onları bize yazabilirler.
tabii soru sorabilirler.
Onun üzerinden biz de konuşabiliriz.
Aynen.
Sorularını yazabilirler. Biz de o, bu diğer videoda en azından onları da paylaşmış oluruz diye düşünüyorum hocam.
Aynen aynen. Her daim yardımcı oluruz arkadaşlar.
Evet. Sağ olun.
Bir de şeyi söyleyeyim, onu da geçeyim. Tuz lambası.
Evet. Ha evet, çok önemli.
Evlerinde muhakkak bir yatak odalarında, iki oturma odalarında tuz lambası bulundursunlar.
Evet. Hmm.
O da hem evdeki negatif enerjiyi temizler, hem eşler arası uyumu dengeler.
Hı hı. Evet.
Bu da ekstra bir bilgi geldi.
Ben de son zamanda aldım. Çok da hem güzel dekoratif amaçlı da kullanılıyor hem de enerjiyi temizlemiş oluyor.
Evet. Evet.
Çok sağ olun hocam.
Ben teşekkür ederim canım.
Evet, Astrodinamik'ten bu haftalık da bu kadar diyelim. Diğer hafta yine görüşeceğiz. Bizi takip etmeyi, abone olmayı, yorum atmayı da unutmayın diyelim. Şimdilik hoşça kalın.
I was waiting till the sky was falling. Held my breath till every single star had a light. Oh my my, I never saw it coming. Didn't think you'd wake me with a kiss. I was music.